Bayanlar baylar ve sevgili çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yay! Bugün biraz benim eski hikayelerim konuşmak istiyordum, sizinle paylaşmak istiyordum. Japonya'nın Osaka şehrinde büyümüştüm. Orada ilkokula gitmiştim. O kadar büyük okul değildi ya. Nedense benim e, okula gittiğim zaman çocukların sayısı azdı. Bir sınıfta otuz kişi falan vardı ve...
Aptal, salak, Japon.
Ne? Bu, bu sesi ne ya? Neyse, birinci sınıf, ikinci sınıfta iki grup vardı ama e, çocuğun sayısı düştüğü için üçüncü sınıftan sonra altıncı kadar ilkokul bitene kadar sadece bir grup vardı. Aynı arkadaşlar da aynı okula gidiyordu. İlkokulda sevdiğim beden eğitim dersi vardı. Çeşitli spor yapıyorduk ama karate yoktu. Yüzme dersi falan çok seviyordum. Neredeyse bütün ilkokullarda havuz var Japonya'da. Yaz tatilinde bir havuza gidiyorduk yüzme dersi için.
Tipe bak.
Çok önemli ya Japonya'da nehir var, deniz var.
İğrenç. Boş boş konuşuyor.
Gerçekten bu sesi ne ya? Odamda bu video çekiyorum yani kimse yok yani tek başıma yaşıyorum ben. Bu ne ya? Nereden geliyor?
Salak Japon.
Ne?
Burada, burada. Benim.
Gerçekten sen misin ya?
Evet.
Nasıl yani? Normalde kaplumbağalar konuşmaz.
Sen anime hiç izlemedin mi ya? Nasıl Japonsun?
Ya tabi izledim de bazen animelerde hayvanlar konuşabiliyor ama bu gerçekte olan bir şey değil ki.
İşte oldu. Artık anlıyor salak Japon.
Ya sen bana kötü davranıyorsun ya. Bana Japon deme. Bir insana uyruğuyla hitap etmek güzel bir şey değil.
O zaman ne diyebilirim? İsmin ne?
Yoshi ben. Senin adın ne?
Kameçan.
Kamecan mı? Soyadın ne?
Kaplumbağa oğlu.
Nerelisin peki?
Rizeliyim. Yıldız Gölü'nden.
Ya ben oraları hiç bilmiyorum ya. Senin T C kimliğin var mı?
Var.
O zaman sonra bakarım senin kimlik numaranı.
yedi yüz yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi.
Numara yapma lan. Sinirlendim ya, yiyeceğim senin. Yeni tenceren var mı mutfağımda?
Dur Yoshi, dur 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 dur.
Bekle böyle.
Yapma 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 yapma. Arkadaş yapma. Sana bir şey söylemeliyim.